Bugün sizinle video çekeceğiz. Hem de yirmi bir videoda. Abi ne kadar da güzel. Oksa kapılar mı kilitli ya? Burası Basri amcanın şeyden. Buralar kapatsana. Dur böyle çıkayım geri geleyim. Tek benim mi? Ana. Başka bir yere gidelim. Seni. Hayır. Olmaz böyle. Galiba bir şey var. Rafadan tayfaya gideceğim de. Şuna gideceğim. Şuna başlayacağım. Kaç tane arkadaş. Ne yapacaktık bilmiyorum. Buna basacaktık sanıyorum. Hayır, hiçbir şey. Ne yapak? Söyle söyle ne yapak ne yapak? Ne yapak? Hı? Brookhaven'a gidecek mi? Evet, Brookhaven bize en sevdiğim oyun. Brookhaven. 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 Brookhaven şey oluyor. Başar Brookhaven. Brookhaven. Burp. Eski Brookhaven. En sevdiğim şey roket. Da burası neresi? Burası Brookhaven değil ki. Burası Brookhaven değil. Allah ver. Burası Brookhaven değil. Burası başka bir yer. Brookhaven falan yok. Tüm videona bak. Şöyle bak. Oluyor. Neden? Hırsız polis. Hırsız polis yazayım. Hırsız polis. Hırsız polis. Hırsız.
Hırsız. Polis. Polis. Hırsız polis. Hırsız polis. Hırsız polis. Yazdım. Ne geldi? Hırsız bir polis. Oyunları, soyunları, gireyim zor dayıları, dayı dayıları, sayı sayıları, sayı sayılar. Bugün videomuza hoş geldiniz. Çık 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 çık. Bugün sizinle birlikte oyun oynayacağız. Bakalım ne oyun. Bunu oynayak. Bakalım. Babi oyunda. Hadi oyunda. Seviyoruz ortaya. Bu arada arena videonu da şey yapın. En sevdiğim kişi o. Hayır. Benim dostum bir de. Hırsız. Ne yapacağız? Bunun hangi oyunda? Bunu hiç sevmedim. Bu oyunda. En sevmediğim şey bu işte. Bak bu oyun en kötü. Bu oyun en sevmediğim oyun. Bu en sevmediğim oyun gibi. Ama ne yapak ya, ne yapak, ne yapak. Hı? Bu ne? Kendimi görüyorsunuz şimdi. Cristiano Ronaldo bak. Sü. Buna gideceğim. sekiz. Hayır, ben yaşım yedi. Evvel. Buna bak. Gittim. Bulmamız gerek de. Bak şimdi nasıl da güzel olacağız. Bu oyunu hiç oynamadım da. Bir bakak oynayak işte. Tık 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 tık. Rafadan Tayfa. Hepsi burada bir arada. Rafadan Tayfa. Sıkma sıkma boş. Bak şarkıları, en sevdiğim şarkılar. Sıkma sıkma boş, sıkma boş, sıkma boş. Rafadan Tayfa şarkı.
Neydi? İşte Toz Koparan İskender şarkısı. İyi. Bak. Kimler gelmiş mafya, çok özlendim. Mafya. Vallahi biz vazgeçmiyoruz kolay kolay. Siz de hangi şarkıyı seviyorsanız yorumlara yazın. Ne oluyor ya? O ses de ne? Bu ne? Bu ne ya? Bu ne? Kılıç mı? Kılıç almam gerek. Tuğti. Ne? Hem de kılıç yok. Büyük. Bastım. Ne oluyor ya? Ne oluyor? Hiçbir şeyim şu anda yok. Siz onları nereden aldınız? Bana da söyleyin. Buradan mı aldınız ya? Bana da söyleyin ya. Diş diş. Abi zombi var ya. Zombiler. Gel lan. Koy. Abi. Gel lan. Bizi yiyor. Ya. Trafik kadar abicim. Hep yanıma. Geldim. Buyruğunuzla. Hem de. Bir saat sizin yüzünüzden ölüyorum. Bir kişilik ben de oyun geleceğim. Ben de. Hangi? Üç tane ben de geleceğim. Hayır. İşte. Bir tane bulalım. Sonra yalan. Göreyim biz ortaya yanalım. Beşe yanalım. Beşe yanalım. Sekiz yanalım. Level.
İnşallah güzel bir şey ya. Zombiler gelmesin inşallah. Hiçbir şeyim yoktu, onları öldüreyim. Bir şans ver ya. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Bunları bulur. Bunları var. Da da dunda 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 da da. Nasıl da heyecanlı ya. Ne oldu ya kendi? Şimdi ne oldu ya? Kapıyı aç. Güvenli olmamız gerek. Hadi gitmemiz gerek. Silahımızı nasıl? Çok. Bana lan. Bana ver lan. Kaçın. Kaç lan kaç. Kaç lan kaç.
Ay, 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 ay,
Hiçbir şeyim yok. Ne yapayım ya?
ay. Oni yavaş sıkıntı. Sosis, yabani. Sakalım sosisa, sosisa, sakalım.
Ne yapak ne yapak? Kaç dakika oldu? On iki, bir. Seninle birlikte video çekeceğiz. Ne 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 ne? Çekek. Ne çekek ya? Ne çekek? Ne çekek?
Sakalım.
Ne çekek? Ne çekek? Ne çekek? Ne çekek? Ne çekek? Çek çek çek.
Ne çiçek, ne çiçek, ne çiçek.
Anne, mesela bak şurada.
بتما دولت دولت ممكن بته ما نشاط
Neyse.
بته بوت بس دولت.
Anne, hayır.
بس اه مثلا تشوف. Ne bakıyor? Ne bak, ne bak, ne bak. Şey, şey, hiçbir şey.
رویته. راست کن رویته. سون مسای کن. سیاهی شده کی؟ سیاه نشده، زرد شده. زرد میگه زردی گرفته باشه تا. بگی یک ذره قد دستایت بگی چرب که خودت اوس کویره.
Dur.
اینجا دستت بگی. بشک.
بس یک ذره ویدیو رو یکم استوب کنم.